Benim ikinci evlendiğim kişi üç yüz tane erkekle beraber oldu. Doğru mu bu?
üç yüz değil, en az iki yüz küsür telefon numarası yakaladım.
Sen zencilerin takıldığı bir gay barda ne arıyorsun? Kocanı buldum, çocuğun kocana kavuştu. Sen kocanla dün akşam maşallah bir daha halvet olmuşsun. Daha ne istiyorsun? Yani senin gözünün içine baka baka ben yüz elli kişiyle yattım, beraber oldum diyen kadınla tekrardan birlikte olmak istiyorsun, öyle mi?
Evet. Evet. Seviyorum, unutamıyorum.
Görüldüğü gibi yüzde yüz bir oranında doğru cevap verdin.
Barda çalışan kadınların çoğu zaten benim evime gelip gidiyordu. Ya benim benim o
Üç tane geldi ya.
Çünkü benim kaynanam yılan, o yüzden de onun kızı da yılan diyerek buraya gelmiş. Allah şifa versin. Ee, hemen yakınımızdaki Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gönderdik acil servisine. Biraz şöyle ağlıyor odada. Yalçın abi hanımı getir, ben ne yapacağım bilmiyorum Yalçın abi.
Birlikte.
Ben işkence yaptım, nasıl seveyim sen beni o zaman? Hepsi komplo, hala da komplo.
Ne komplosu lan?
benim alt kattaki komşum beni aradı.
Evet.
Bana dedi ki Gülhan dedi sen evde yoksun dedi. Senin evinden dedi çocuk sesi, kadın sesi, gülme sesleri geliyor dedi.
Ya bebeğim ben onu getirip karım yapacaktım kendime. Gidecek yeri yoktu, aldım ben.
Ya ben anlatayım bir susarsan. Aldı eve, ben kadın beni arayınca zaten ben burada
Taner bir kuruşuk, bir kuruşuk inandırıcılığın olsun. Evet şimdi yenge burada, kayınço burada. Bu neymiş abi? Bu da mı kardeş sevgisiymiş?
Evet öyleymiş.
He?
Evet öyleymiş.
Evet kardeşle, bu kardeş sevgisiyle el ele tutuşmuş.
Bilezikler de kolunda bak.
Bilezikler de, sen zaten aklın fikrin bileziklerde, yoksa elini tutmasında hatunu götürmesinde değil sen.
Sen teyze... Hayır.
evime getirdi. Bakın ben size diyorum ya, beni komşum arayıp evde birisi var deyince ben çocukları burada ailemin yanında bıraktım.
Ama ben iyilik olsun diye getirdim. Şartlar onu gösterdi yani sonradan.
Ben burada çocuklarımı burada bıraktım tek başıma
Vallahi öyle ya abicim ya. <laughs> Gülme ya.
ve
Hiçbir şey yok.
Abi kürdanı yuttu. Kocanın iddiası terk edilmedim, onlar kaçtı ya da kaçırıldı, yani kayıplar diyor. Ama giderken sadece çocukları almamış. Bir de evde ne kadar bamya varsa alıp onları da götürmüş. Her erkek bir dönem bunlara bakmıştır. Bakmadım diyene yalan söylüyorsun derim ben. Bir şey söyleyeceğim. Al buyur. Karşında karın söyle.
Seni çok seviyorum, tamam mı aşkım? Her insan hata yapar. Hatasız kul yoktur. Bu kadar.
Ya bir dakika, neye alkışlıyorsunuz ya? Neye alkışlıyorsunuz ya? Şimdi bir önce isminizi vermeden. Arkadaşlar ekranda isim var kadının.
Yok, ismimi vermeyin. Sakın ismimi vermeyin benim yayına. Emine. Emine sen oraya süslenip süslenip çıkıyorsun.
Söyle Aysun Hanım söyle. Tanıdım seni. Söyle.
Nereden tanıdın sen beni daha görmeden
Söyle söyle söyle. Ver
Senden
nereden biliyorsun?
ismini ver ver.
başkası olamaz.